Ben düşünüyorum ki Atatürk çok iyi birisi. Bizi düşmanlardan kurtuldu ve Cumhuriyet Bayramı'nı çocuklar için yaptı.
Hani düşmanlar diyorlar ya, kötü düşmanlar.
Atatürk çok iyi bir lider.
Atatürk'ün cesur olduğunu düşünüyorum.
Atatürk bizi kurtardığını ve onu çok sevdiğimi.
Sonra çocukları çok seviyor, çok iyi bir insan.
Atatürk benim için barışı, dünyayı aklıma getirir çünkü bizi kurtardı.
Bir de Atatürk'ün çıkartmaları olunca her şeyi hatırlayabilirim.
Bize çok bayramlar armağan etti.
Çok planlı.
Bizi çok mutlu ediyor.
Ve biz onu kutlamak için çok iyice şeyler yapmalıyız.
Bir de aklına koyduğu şeyi yapar her zaman.
Çok sevecen bir insan.
Atatürk gerçek bir kahraman. Batman gibi değil.
Atatürk.
Çocuklar bayramı ve bayram bize yaptığı için çok teşekkür ediyoruz Atatürk'e.
Yaptığı neyi okusam ne kadar inanılmaz birisi olduğunu düşünüyorum. Uçmuyor olabilir ama
düşündüğü her şeyi yapabilir.
Cumhuriyetimizin kurucusu.
Bence Atatürk çok özel biri.
Her şey yapmış, yani fedalarda bulunmuş.
Benim için bir liderden çok daha çok önüme koyduğum bir hedef gibi.
Sonuçta o da göklere baktığımızda, pencereyi açtığımızda o sonuçta orada. Nasıl böyle bir insanın <laughs> doğduğunu düşünüyorum.
Atatürk çok çalışkandır.
Ve benim için çok değerli bir kişi.
Ve bu insanın Türkiye'nin lideri olduğu için çok şanslı olduğumuzu.
Atatürk yani o kadar çok bize anlatıyorlardı ki işte bizi kurtardı, bizim şu anda özgür düşünebilmemizi sağlıyor, bir sürü şeylerden bahsediyorlardı. Biz onun bizim gibi bir insan olduğunu nasıl düşünebilirdik ki? Yani ben Atatürk'ü çok büyük, çok yüce birisi olarak düşünüyordum.
Sadece siyasi bir deha ve bir lider değildi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne bize bağışlayan kişi.
Keşke yaşasaydı demediğim zamanlarda olmuyor tabii.
O müziği de severdi.
Atatürk bizi kurtardı diye çok mutluyum.
Ben Atatürk'ü büyük başarılarıyla
tarih aşkıyla doluydu kalbi.
Resimlerine baktığımda çok inanılmaz bir duygu hissediyorum.
Ve edebi yazılar okurdu.
İlk okulunu sevmesiyle bilinçli bir insan.
Büyüdükçe Atatürk'ün bizim gibi bir insan olduğunu öğrendim.
Bunlar onu çok cepheli yaptı.
Ondan sonra ben
Ve bir insan olarak bunu nasıl yapabildiğini hayretle izlemeye başladım.
Biz onu unutmadık, unutmayacağız da.
Bize bakarkenki mavi gözlerini gördüğümde Türkiye'ye sarılıp Türkiye'yi hayatımın sonuna kadar korumak istiyorum.
Unutturmaya çalışanlar olacaktır.
Ve Atatürk'ü de çok seviyorum.
Oluyor zaten.
Atatürk bizi kurtardığı için çok mutluyum.
Ama biz Türk çocukları buna müsaade etmeyeceğiz.
Yurdumuzu kurtarması ve yani yurdumuzu kurtarmasaydı biz şu an belki gene köle olabilirdik.
Atatürk kişiliğiyle önemli, saygın, kültürlü bir insandı. Türk toplumu için çok iyi çalışmalar yaptı.
O yüzden ben Atatürk'ü çok örnek bir insan olduğunu düşünüyorum.
Atatürk'ü şu anda sözcüklere sığdırmak çok doğru olmaz çünkü
Çok zor şeyler.
Ve herkesin onun benzemesi gerektiğini tavsiye ederim.
Fakat bunu yapmak için daha çok küçüğüm.
Bence Atatürk yurdumuzu kurtaran bir insan. Biraz da alçak gönüllüydü.
Ve onun gibi olmaya çalıştığım bir insan gibi.
Bizim için çok güzel şeyler yaptı.
Her insanın Atatürk'e benzemesi ve Atatürk'ün davranışlarından gitmesi gerekir.
Benim ben olmamı sağlayan ve şu anda belki de burada olabilmemi sağlayan kişi o.
Kimse bunları yapamaz. O yüzden Atatürk'e teşekkür ediyoruz.
Belki o olmasaydı ben olmayacaktım, benim ailem olmayacaktı. Yani yaşadıklarımı yaşayamayacaktım.
Bize yardım etti. Hiç bizim için gece gündüz çalıştı ve yapacağını yaptı yani.
Ve bence önümüzde duran bir örnek.
Siz hiç gördünüz mü onu?
İyi bir insan.
Ben çok gördüm.